Hepinize selamlar sevgili polis adayları. Bugünkü videomuzun konusu cildiye. Ön sağlıkta şöyle bir kural var arkadaşlar. Yazlık üniforma giydiğiniz zaman vücudunuzun açıkta kalan bölgelerinde eşkal belirleyici bir iz olmaması gerekiyor. Biz buna kendimizce beş metre kuralı diyoruz. Yani beş metre uzaktan bakıldığı zaman vücudunuzda belli olacak bir iz olmaması gerekiyor. Bu izlerden kastımız benler olabilir, çiller olabilir, dövme olabilir, yanık izi olabilir, doğum lekesi olabilir, faça olabilir. Bunların hiçbiri eşkal belirleyecek bir mesafeden görülmemesi gerekiyor. Cildiye de zaten görünen yerde herhangi bir dövme olması direkt elenme sebebi. Görünen ya da görünmeyen yerde jilet izi olması elenme sebebi. Onun haricinde dikkat çekici tüm izler elenme sebebi. Peki görünmeyen yerdeki kurallar nasıl ilerliyor? Görünmeyen yerlerdeki izlerin toplamı yirmi santimetre kareyi geçmediği sürece sorun oluşturmuyor. Dövmeler ile aynı şekilde. Dövmelerde de yirmi santimetre kareye geçmemesi gerekiyor tüm dövmelerin toplamı. Eğer vücudunuzda bir iz varsa bununla ilgili tedavi olabilirsiniz. Bu herhangi bir şekilde bir engel teşkil etmez. Ancak benden size bir tavsiye. Görünen yerinizde iz varsa ve bunu sahtekarlık ve hile yaparak kapatmayı düşünüyorsanız anlaşılırsa sizin için sıkıntı olur. Bence hiç bu toplara girmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.